Ödemiş İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı çevik kuvvet ve motorize polis ekipleri sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında ilçenin birçok noktasında uygulama yapıyor. Polis ekipleri ana arterlerde ve kavşaklarda araçları durdurarak sürücülere seyahat izin belgesi, ehliyet, emniyet kemeri ve G B T sorgusu yapıyor.
Halkımızın can güvenliği için denetimlerimiz devam etmekte yoğun bir tempoyla. Ee, vatandaşlarımızdan ricamız e, gerek duymadıkça sokağa çıkmayalım. Bizleri zor durumda bırakmayalım. Ee, oldukça gerek oldukça sağduyulu yaklaşalım. Bizler halkımızın yanındayız. Halkımız da bizim yanımızda olsun. Teşekkür ederim.